Merhaba sevgili arkadaşlar. Evimiz atölyemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir fotoğraf çerçevesi oluşturacağız. Öncesinde malzemelerimizi sayalım. 11 adet tahta çubuğa ihtiyacımız var. Bunu kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Kuvvetli bir yapıştırıcıya ihtiyacımız var. İstediğiniz herhangi bir renk pastel boyalara ihtiyacımız var. Bunu keçeli kalem olarak da kullanabilirsiniz. Ben yanına çam ağaçlarıyla süsleyeceğim evin. Sizler nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde renkler tercih edebilirsiniz. Ben bunun için yeşil bir eva tercih ettim. El işi kağıdı, fon kartonu da kullanabilirsiniz. Ve bir fotoğrafa ihtiyacımız var. Bir makasa ihtiyacımız var. Ve çam ağacımı süslemek için iki tane pompon tercih ettim. Bunu da tamamen size bırakıyorum. Öncelikle evimizi boyayarak başlıyoruz. Çubuklarımızı alalım. Boyayarak başlıyoruz. 7 tane çubuğumu bu şekilde kahverengiye boyayacağım. Şöyle rötuşlayalım. Boşluklarımızı dolduralım. Evet. Bunlar evimin duvarları olacak. Şimdi evimin çatısının yeşile boyamak istiyorum. Ve başlayalım. Son çubuğumu da boyadıktan sonra yapıştırma işlemine geçeceğim. Evet. Şimdi yapıştırabiliriz. Şöyle iki tanesini alt zemin olarak alıyoruz. Ve iki tanesini boyamadığımız yüzüne yapıştırıcımızı sürüyoruz. Onları bu şekilde yapıştırıyoruz. Yine boyamadığımız tarafı alıp iki tarafına yapışkanımızı sürüyoruz. Diğer ucu alıp boyamadığımız tarafı yine tutkallayıp Üzerine yapıştırıyoruz. Evet, evimiz bu şekilde. Şimdi çatılarını yapıştıralım. Çatılarımızın da uçlarına sürüyoruz. Ve böyle biraz dışarıda kalacak şekilde yine diğer ucumuzu da diğerine paralel denk gelecek şekilde yapışkanlarımızı sürüyoruz. Daha rahat kuruyabilmesi için evamızı kesene kadar ters şekilde kurumaya bırakıyoruz. Süslemek için evamızı hazırlayalım. Ben çam şekli hazırlamıştım ve çam ağacını kesiyorum şu an. Evet, bir tane çam ağacım hazır. Bir diğerini de keselim. Diğer ağacım da hazır. İstediğimiz bir fotoğrafı çerçevemize yerleştirelim ve arkasını çevirelim. Önce onun yapıştıracağımız yerleri tutkallayalım. Ve bu şekilde fotoğrafımızı içine yerleştirelim. Şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi. Ve arkasına kalan evamızı değerlendirmek için kapak olarak yapıştırabiliriz. Evet. Çerçevemiz bu şekilde gözüküyor. Şimdi süslemesine geçelim. Çam ağaçlarımızı arkasına tutkal sürelim. Söylediğim gibi sizler nasıl süslemek istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Sıra geldi küçük pomponlarımı yapıştırmaya. Çerçevemizi asabilmek için arkasına da bir ip hazırlamıştık. Bu ipimizi yapıştıralım. Benim çerçevem böyle oldu. Eminim ki sizlerinki de çok güzel olmuştur. Güle güle kullanın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.